Merhaba. Bugün bir danışanımla seans yaptık arkadaşlar. Mutlu olmanın hissini yüklerken bana dedi ki ben mutlu olmak istemiyorum. Neden dedim? Çünkü dedi sonunda mutsuz olurum, üzülürüm. Neden? Çünkü bize öğretilen bu. Çok gülersen ağlarsın, mutlu olursan kötü bir şey yaşarsın. Hepimizin inançlarında var değil mi? Toplumdan geliyor çünkü. O zaman bunları iptal edip Yaradan'ın tanımıyla mutlu olmanın hissini yükleyelim mi? Evet, bizde olan mutlu olursam ağlarım, mutlu olursam kötü bir şey yaşarım, çok gülersem ağlarım, mutlu olmayı hak etmiyorum inancını tüm seviyelerden, tüm DNA kayıtlarımızdan iptal edilmesini ve bunların yerine Yaradan'ın tanımıyla mutlu olmanın hissini bilmek ister misiniz? Evet, tüm hayatımızı mutlu bir şekilde yaşamanın hissini ve buna izinli olduğumuzu, bunun mümkün olduğunu, buna layık olduğumuzu, hak ettiğimizi ve bunun güvenli olduğunu bilmek isterseniz evet deyin. Tüm hücrelerimize 10 kat fazlasıyla Yaradan'ın tanımıyla yüklensin. Teşekkür ederim. Oldu, oldu, oldu.